Günaydın. Günaydın Doğacığım. Ee, anneciğim seninle biraz konuşabilir miyiz? Konuşalım tabii. Ne konuşacağız? İşte dün akşamla ilgili Fatih, ben. Dün akşamla ilgili konuşulacak ne var Doğa? <laughs> Anne neden bu kadar ön yargılısın ya? Bence senin de birazcık ön yargılı olman lazım. İyi de nesini beğenmedin Fatih'in? <laughs> Doğa bir kendine bak bir ona bak Allah aşkına. Fatih'te doğmuş büyümüş bir adamla sen ne yapabilirsin? İyi de herkesin nişan taşında mı doğup büyümesi lazım anlamadım. Tabii ki de hayır Doğa. Egzajere etme durumu lütfen. Farklısınız olmaz. Yani görüyorum ben bunu. Fatih farklı kalibrede bir çocuk. Başka kültürden gelmiş bir çocuk. Ya burada anneannenin elini öptü Allah aşkına Doğa. E, saygılı çünkü o yüzden. Neyi tartışıyorsak sanki evleneceksiniz ya yani ben seni o çocuğa uygun bulmadım açıkçası. Sen zaten iki ay sonra anne haklıymışsın diye geleceksin. Nereden biliyorsun anne? <laughs> Bel belki biz evleneceğiz. <laughs> sabah sabah beni güldürme. olmuş. Anne, ben ciddiyim. Bu kadar ciddi olma tatlı. Anne. Ben Fa Fatih'le evleneceğim. Doğa saçmalama sabah sabah benim asabımı bozma Allah aşkına. Anne ben... ...biz evlenmek zorundayız. Ben, ben hamileyim. Ne dedin sen? Ne dedin sen? Doğa ne dedin sen? Ne dedin Doğa sen? Senin ağzından çıkanı kulakların duyuyor mu Doğa? Kaç yaşındasın kızım? Varoş'ta mı büyüdün sen? Ben bunca yıl boşu boşuna mı çabaladım senin için? Sen okulunu çabaladın, çalıştın, birincilikle bitirdin. Gittin üniversiteyi tam burslu kazandın. Sonra? Anne ben okulumu bırakacağım demiyorum ki sana. Doğa çocukla mı okuyacaksın? Aptal! Ne oluyor burada? Ne çocuğu, ne okulu? Ne oluyor? Torununa sor. Yavrum, ne oluyor? Anneanne, ben amileyim Fatih ile evleneceğiz. Ne? Ha? Bak, al işte. Buyur. Kızım, saçmalama. Ne evlenmesi? Ne çocuğu? Ya yok evlilik falan böyle hayaller kurmayın. O çocuk alınacak. Bu saçmalıkla burada bitecek. Anne sen benim hayatıma karışamazsın. Efendim, anlamadım. Benim bebeğim, benim hayatım. Sen bana karışamazsın. Kes sesini. Delirtme beni. Sen daha çocuksun ya! Ne yapacaksın bebekle? Aptal! Ay bana bir şey değil. Tansiyonum anne. yükseldi galiba. Sevil Ay Sevilay koş. Bak Bilmiyorum. gördün mü ne yapıyorsun? Sevilay, Git bana limonlu su yap getir. İyi misin anne? ne olur bağırmayın. Ay, ha, ha, yatıralım mı seni? Yok, yok. Beynimden vurulmuş adam. Çocuk doğuracakmış. Sen katil edersin adamı. Katil! Ne olursun bağırışmayın. Barışmayın, beynim ağrıyor, çatlıyor. Hemen odana. Anne ben 20 yaşındayım. İstersen 40 yaşında ol. Burası benim evim, benim kurallarım. Yürü. Ya bıktım ya, bıktım, bıktım. Sen de sakın ablanı yüreklendireyim deme. Bak paralarım senin. Ya bana niye çıkışıyorsunuz Allah Allah? Ben anladım şimdi niye bunları zırıldadıklarına. İyi misin anne? İyi. Sakin ol, ne yapacağız? De ne yapacağız anne? Bu çocuktan kurtulacağız, bu evlilik meselesi de olmayacak bu kadar. Allah'ım inanamıyorum ya. İnanamıyorum.